Evet, Hoşuma Giden Şeyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün rutin pazar e, paket açılışı günümüz dostlar. Hep beraber iki, dört, altı tane aracımız var. Onları açacağız. Beraber inceleyeceğiz dostlarım. Videoya başlamadan önce beğenip, takip edip, yorum yapıp mümkün mertebe paylaşmayı unutmayın lütfen. İzlenmelerimiz normale dönmeye başlıyor ufak ufak. Destekleriniz çok önemli. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. İlk aracımız Porsche dokuz yüz otuz beş. Şöyle mavi, çok güzel. Tatlı bir araç dostlar. Hemen şöyle açıyoruz. Hoppa. Evet, Porsche dokuz yüz otuz beş. Şu şekilde gösteriyorum. Mavi. Üstlerinde pembe sarı şeritler mevcut. Ee, şu şekilde. Şöyle bir e, spoilerında Goodyear yazısı. Şöyle gösteriyorum. E, kapılarında otuz beş Bilstein Goodyear yazısı yine aynı şekilde mevcut. Jantları gold renginde. Ön tarafa geldiğimiz zaman şöyle farları mevcut. Yine aynı şekilde otuz beş ve Bilstein yazısı mevcut. Bilstein ya da şu şekilde. Güzel body kitleri var aracımızın. Şöyle gösteriyorum. Spoiler'ı böyle enteresan bir spoiler'ı mevcut. Bir tane egzoz var. Şöyle sahte egzoz. Şurada göstereyim dostlarım. Bir adet egzozumuz mevcut aracımızda. Aracımızın altına geldiğimiz zaman çok fazla detay yok. Şurada bir e, arka tekerlerde birazcık detay var. Yine ön tekerlerde tutucularında da yine azıcık bir de detay var aracımızda. İçi siyah. Dikiz aynaları mevcut. Efendime söyleyeyim, kapı kolu detayı mevcut aracımızda. Yine e, direksiyonu solda aracımızın. İç kısmı siyah. Dostlarım döşemeler siyah söylemiştim. Ama camlardan çok kamerada net belli olmuyor. Ama çok yakışıklı, güzel. Şu alanda nokta nokta bu kaputun üstünde. Yine şurada da aynı şekilde burada bir siyah bir detay koymuşlar. Bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ama şurada kabartma şeklinde detaylar var. Güzel, tatlı. Şurada bir havalandırma var. Fıstık gibi bir araç. Bir, bir adet Porsche'umuz daha oldu. Hemen şöyle Porsche'u da koyuyoruz. Ve bir sonraki araç. Bayağı bir aramıştım bunu. Ice Cream King aracı. Bunu hatuna da açtırtabilirdim ama dayanamadım. Kendim açayım dedim. Ee, hemen şöyle bir. Gerçi Ice Cream yazıyor ama bir çikolata arabası. Neyse. Bir dakika.
Bu Matchbox'lar da gerçekten böyle dolgun arabalar. Hemen şöyle gösteriyoruz dostlar arabamızı. Bayağı bir önce çıkan bir araç bu arkadaşlar. Bende de vardı ama bugün açmak nasip oldu. Şurada e, Chocomocha yazıyor. bin dokuz yüz doksan sekizden beri çalışıyoruz diye. Aynı şekilde şurada kahve fiyatları var. Kahve e, çekirdeğinin e, resimlerini buraya koymuşlar. Coffee We More diye şöyle bir ok işareti göstermişler. İç kısmını şöyle göstereyim. Görüyorsunuzdur. Çalışma alanları mevcut. Ön tarafta şuradan görebilirsiniz. Evet, koltuk dönüyor arkadaşlar. Bakın şu dönen koltuk. Dikiz aynaları mevcut. Şurada sirenler mevcut aracımızda. E, standart Matchbox tekerleri. Şöyle bir havalandırma koymuşlar. Kapı kolu detayları mevcut. Arka tarafa geldiğimiz zaman yine şöyle bir ızgara koymuşlar. Plakalıklar var. Ee, yine e, far stop detayları kabartma şeklinde var. Bu tarafa geldiğimiz zaman şöyle Chocomocha yine yazısı, Coffee Bar yazısı mevcut dostlarım. Efendime söyleyeyim. Şurada tam olarak göremiyorum ama Hot Chocolate Coffee e, Cappuccino yazısı mevcut. Burada da yine aynı şekilde yazılar mevcut. Şöyle bakalım bir. Direksiyonumuz sağda dostlarım. Şöyle altını çevirdiğimiz zaman Ice Green One yazısı. Made in Thailand. Güzel, tatlı. Bayağı hoş. Çocuklardan bence uzak tutulması gereken bir araç. Bunu gördükleri an çıldırırlar. Zaten iç döşemeleri sarı. Bakın iki kişi sanki oturma alanı gibi böyle garip. Yani tabii ki bakın kapaklar var. Evet bak şöyle göstereyim. Aynen. Şu kapakların içinden muhtemelen çıkartıp kahve servisi yapıyorlar. Çikolata servisi yapıyorlar. Neyse uzatmayalım. Güzel, tatlı, hoş, yakışıklı bir aracımız bu da aynı şekilde. Bizim bütün arabalarımız güzel. Ve yeni bir Dodge Challenger. Onlarca Dodge'un içine giren yeni bir yetmiş bir Dodge Challenger'ım var dostlar. Açmadığım birçok Dodge'larım da hala duruyor. İlerleyen zamanda inşallah onları da sizlerle paylaşacağım. Şöyle arkasına bakıyoruz. Dodge'un lisansı mevcut. Hemen şu şekilde. Gel bakalım. Aha, eyvahlar olsun. Arkadaş bu kadar zamandır açıyorum. Bu son zamanlarda bir türlü açmayı beceremedim bunu. Neyse hemen burada. Yani dostlar yorumlara da yazıyorsunuz. Abi yandan bastır, üstten bastır falan filan. Lan bir türlü bu bastırma işinde şey yapamadık ya. Ne iştir anlamadım. yetmiş bir Dodge Challenger'ımız. Bunun beyazı da vardı bende. Yani aynı bu tarz, bu şekilde. Değil mi? Şöyle bir dönüp bir göz gezdireyim bir.
Evet. Neredesin lan? Yani arkada bir yerlerdeydi ama şuraya da zaten güzel bir raf tasarlıyorum. Bundan sonra o rafı göreceğiz videolarımızda. Onunla güzel araçlarımızı koyacağız. Neyse. Evet, yetmiş bir Dodge Challenger. Üstünde Dodge Challenger dekalleri. Hemen böyle baktığımızdan ön tekerlerde gold şerit. Arka tekerlerde beyaz white şerit var. yetmiş bir Dodge Challenger dekali. Gri bir araç. Üstünde Hot Wheels yazısı ve Y, seri, Y dekali mevcut. Yine aynı şekilde Art Cars yazısı. Şurada kaputun üstünde Dodge yazısı mevcut. Ön tarafa geldiğimiz zaman metal kabartma şeklinde farlar var. Çok net belli olmuyor kabartma şeklindeki farlarımız. Yine aynı şekilde arkaya gelince de e, kabartma şeklinde stoplar var. İç kısmı şöyle gösteriyorum. Metalik döşemeler arkadaşlarım. E, direksiyonumuz solda. Şöyle e, şu gold'a benzer turuncu camlarımız mevcut. Şurada bir kelebek camı var. Kapı kolu detayı var aracımızda dostlarım. E, efendime söyleyeyim başka. Çift çıkış egzozlar var araçta. Çok güzel. Şöyle yakışıklı. Değil mi yani? Hoş. Dodge Challenger'lar zaten bu alemde bir efsane diyebiliriz. Ben çok seviyorum bu Dodge'ları. Pick-up seviyorum, Dodge seviyorum. Biliyorsunuz büyük araçları ve bu tür araçlara bayılıyorum. Evet. Bir diğer aracımız iki bin on altı Toyota Tacoma. Bu ee, şoklara gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Ben o zaman almıştım. Ta o zamandan beri duruyor. Açmadım. Sıra anca bugüne geldi arkadaşlar. Hemen şöyle. Ops. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bir acayip. Evet. iki bin on altı Toyota'mızı da şu şekilde açıyorum. iki bin on altı Toyota Tacoma. yüz araçlık serinin yüzüncü aracı. Bir de bunun birincisi de vardı değil mi? O nerede? Nissan mıydı? Zannedersem öyleydi. Onu Hayri abiyle açmıştık diye hatırlıyorum dostlarım. Evet, yüz araçlık serinin yüzüncü aracı Tacoma. Evet dostlar. Şöyle bir en başta üstünde bir karavanı mevcut. Beyaz bir araç. Büyük, cüsseli bir aracımız var. Ee, şöyle dağda bayırda gitmeye yarayan dişli tekerleri. Standart yine aynı şekilde iki, dört, altı kol Matchbox lastikleri mevcut. Şurada hemen benim dikkatimi çeken bir yakıt deposu detayı, kapı kolu det- detayı. Şurada bir Toyota dekali mevcut. Yine aynı şekilde B F Goodrich dekali mevcut şurada. Ön kaputta havalandırma var ama gerçekten çok böyle heybetli, kaslı bir araba. Şurada bir Toyota amblemi yapmaya çalışmışlar. Yine aynı şekilde şurada darbeleri koruyucu, ilk korumayı sağlayan bir tampon yapmışlar.
Kabartma şeklinde farlar mevcut aracımızda. Sol tarafı da aynı sarı, turuncu ve kırmızı şeritler, e, boyalar mevcut. Şerit de diyebiliriz tabii ki. Siyah. İçi kesinlikle gözükmüyor. Şöyle bakıyorum. Kesinlikle içi gözükmüyor. Arka tarafta yine Tako, e, evet, Tacoma yazısı mevcut şurada dostlarım. Kaputu açmak için bir kol mevcut. Arka kapağı açmak için kaput diyorum pardon. Şöyle bir farlar var herhalde şunlar. Sinyaller. Alt kısmı evet bir miktar detaylı. Evet güzel gayet alt kısmı on altı Toyota Tacoma yazısı da mevcut aracımızda. Şunun üstü çıkıyor. Şöyle çıkartıp pick-up şeklinde buraya mal mülk malzeme neyse yükleyebiliriz. Ve veyahut yine aynı şekilde üstünü kapatıp şu şekilde de seyahate çıkabiliriz. Ben muhtemelen şöyle daha bir güzel duruyor. Böyle sergilerim. Çünkü şöyle yaptığımız zaman üstündeki delikler belli oluyor arkadaşlar. Ama yapılı, kaslı. Hani dediğim gibi Matchbox'ın araçları genelde bir tık daha kaslı ve yapılı oluyor. Diğer araçlara, kendi emsali araçlara. Evet şey bakın şuraya bakın. Branda ya bu üstündeki. Brandanın kırışma detayını koymuşlar. Bence bu detayı benden başkası görmedi. <laughs> Buraya da yine aynı şekilde kapak yapmışlar. Açıp kapatmak için yanlardan aynı şekilde pencereler mevcut. Şuralarda da gördüğünüz üzere dostlarım. Çok güzel, tatlı. Aslında kendi özünde detaylı, büyük, kaslı, yapılı. Alt kısmında da detaylar var. Bir araç. Hemen şöyle koyuyoruz. Ve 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 bir efsane geliyor. Bir efsane. Herkesin aradığı, bazı arkadaşların maalesef bulamadığı bir araç geliyor. Sizlerle Match Hot Wheels Kitt Super Pursuit Mod diye bir yazısı var. Arkaya baktığımız zaman Knight Rider Universal lisansları mevcut. Çok güzel yani. Bunu açacağız tabii ki, yapacak bir şey yok. Bunun premiumumuz olsaydı elimizde onu açmazdık biliyorsunuz. Ama bu Kitt Reis'i açacağız. İnceleyeceğiz. Allah'ım ne kadar güzel açıldı ya. Oy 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 oy. Evet şöyle dur, belki senin kartonetini atmam. Evet, Kitt. Filminden de biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Knight Rider. Allah'ım şuraya bakın. Direksiyona bir bakar mısınız? Sen bir uçaksın. Sen bir nesin ya? Bu ne kadar güzel bir araç. Mükemmel bir spoiler. Allah eyvahlar olsun. Arkaya sonra bakalım. Arkaya sonra bakalım. Eyvah eyvah çıldıracağım be.
Arabanın güzelliğine bak. Burada şu ışık böyle dız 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 gidip gidip geliyor. Gördüğünüz gibi bir koruma tampon var önde yine. Allah'ım bunlar ne yani, şu an konuşamıyorum. Kaputunda yine böyle bir acayip bir şey. İç döşemeler. Sarı mıdır bu, gri midir bu, bu nedir tam bilmiyorum rengini. Ben renk bilmiyorum. Yine yazarsınız dostlarım. Evet, uçak direksiyonu. Şurada gördüğünüz gibi bir vites topuzu mevcut. Ön tarafta iki, şu arkada iki. Hatta zorlarsak buraya bir üçlük sığdırıp üç, beş, yedi kişiyle yolculuk sağlanabilir arkadaşlar. Tek kapı, üstünde şöyle çift çıkış sunroof, bunlar açılabiliyor. Buradan fırlayabiliyoruz diye düşünüyorum. Ve de ve de ve de ve de ve de ve de kapı kolu detayları var. Hemen arkaya geldik. İşte Knight Rider yazısı şurada. Acayip farlar, ışıklar, böyle tövbe estağfurullah yanıyor ya. Yanıyor. Bir tek işte standart Hot Wheels tekeri. Neyse, önemli değil. Ama yani çok güzel, çok heybetli bir araç. Şu an çok hoşuma gitti. Şu an aşığım. Yani arabamla şu anda aşk yaşıyorum. Bu zamana kadar da neden açmadım diye kendime kızmıyor değilim. Yani gerçekten tatlı, fıstık gibi araç. Bunu Murat Cingöz abimiz açarken de gördüm. Mesut açtım hatırlamıyorum. Göksel'in de açıp açmadığını tam hatırlamıyorum ama Murat abi de bunların e, premium versiyonları falan olduğunu hatırlıyorum, biliyorum. Son videoların, daha bunların geldiği zamanki videolarında izlemiştim ben de onu. Buradan da Murat abi selamlar olsun. İnşallah bir gün videoma o da yorum atar. Mesut da geçmişteki e, Green Light videoma yorum atmıştı. Şimdi ona teşekkür ediyorum. Soy isimlerimiz aynı ayrıyetten. Evet, onunla soy isimlerimizin aynı olmasından dolayı takiplerinizi, beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Neyse hop. Reklam kısmını geçtik. Evet, böyle tatlı fıstık gibi aşk yaşanabilecek bir araba. Yani bunu gönül isterdi en son açayım ama dedim yani en sondan bir önce de açabiliriz arkadaşlar. Neyse, daha fazla gevezeliğin lüzumu yok. Şöyle alt kısmını göstereyim. Kuvvetlendirici, ateşleyici, böyle acayip acayip şeyler. Fıstık gibi bir araç. Bakın Universal Studio yazısı mevcut şurada. Görüyor biliyor musunuz tam? Bilebilemiyorum. Fıstık gibi bir araba. Neyse. Üfleyeyim de. Şöyle. Ve son aracımız. Alfa Romeo iki bin on altı. Ne yazıyor? Giulia herhalde. Bu Alfa Romeo'lar çok tatlı, çok hoş arabalar dostlar. Ve yine normal Hot Wheels Alfa Romeo'larına göre daha kaslı gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu şekilde açıyoruz. Evet. Açtım. Gel bakalım. Hoppa.
Evet, iki bin on altı Alfa Romeo'muz. beş kol jantlarımız mevcut yine. Gördüğünüz üzere. Tabii birazcık şuralar hareketli maalesef. Tam oturtmalı değil. Biraz gevşek. Ee, dikiz aynaları, kapı kolu detayları yine aynı şekilde mevcut. Mevcut. Ondan sonra <laughs> Allah aklıma neler geliyor. Neyse. <laughs> Yakıt deposu detayı mevcut arkadaşlar. Şurada bir antencik var. Direksiyonumuz solda. İç döşemeler siyah. dört kişilik. Ön tarafa geldiğimiz zaman farlarımız mevcut. Alfa Romeo amblemini yapmışlar. Şurada bir ızgaramız mevcut dostlarım. Şöyle kaputta yine aynı şekilde şu şekilde rüzgarı yarabilecek çıkıntılar koymuşlar. Ee, silecek <laughs> silecek detayımız mevcut aracımızda. Hemen şöyle geliyoruz, bakıyoruz. Şurada bir hava çıkışı mevcut yine aynı şekilde. Aa, arka üç kişi, koltuk başı var üç tane. Aracımız beş kişilik. Bizim rahatlıkla bir aile sığabilir. Evet. Çift çıkış egzozlarımız var. Sağlı sollu Giulia yazısı var. Şurada yine aynı şekilde bir Giulia dekali mevcut dostlarım. Ee, stop detayları mevcut. Ama, ama arkayı değil. Ama galiba Alfa Romeo'nun amblemi mevcut yine aynı şekilde. Arkada bakalım bir. Camda fazla bir detay yok. Yani gayet de detaylı. Tam böyle sportif seven bir aile arabası bence. Baya güzel. Tabii birazcık gerçekte binmemiz birazcık zor olan, hatta bazı dönemler imkansız olan pahalılıkta efsane bir araba. Dediğim gibi bu Matchbox'ların araçları Hot Wheels'lere göre bir tık daha kaslı ve yapılı. Bu da Matchbox e, Hot Wheels Alfa Romeo'suna göre daha yapılı, daha kaslı bir araba dostlar. Evet, şöyle gösteriyorum. Çok hoş, çok tatlı, yakışıklı bir araba. Koltuklar falan efsane yani. Şöyle içini görebiliyor musunuz koltukların? Tam net bilmiyorum ama böyle koltuk içindeki çıkıntılar. Bakın evet, şöyle göstereyim. Evet. Tam oturduğun zaman seni saracak şekilde yapılmış. Evet dostlar, bugünkü videomuz sona erdi. Ee, beş yüz on üç abone falanız. Yanlış hatırlamıyorsam bu videoyu paylaştığım zaman öyle bir sayıda olacağız diye biliyorum. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Bine, yani yarım bin olduk. <laughs> Yarım milyon der ya, bu ne ya? Yarım bin olduk. İnşallah en kısa sürede de bin olup kanalımızı onaylatırız ve daha güzel videolar atarız dostlarım. Videomu beğenip, takip edip, yorum yapıp, arkadaşlarınıza önerip paylaşmayı unutmayın lütfen. Paylaştıkça güzel, paylaştıkça büyüyoruz dostlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.